Merhaba arkadaşlar, renkli dünyamıza hoş geldiniz. Hep birlikte kaybolan renkleri bulmak için balon kasabasına doğru çılgın bir yolculuğa çıkıyoruz. Yolculuğa başlamadan önce abone olmayı unutmayın canlar. Bella meraklı bir çocuktu. Bir gün evinin bahçesinde gökyüzünden düşen bir mektup buldu. Mektupta şöyle yazıyordu. Merhaba Bella, seni renkli balon kasabasına davet ediyoruz. Haritayı takip et ve maceraya katıl. Bella haritayı takip ederek rengarenk balonlardan oluşan büyülü bir kasabaya ulaştı. Kasaba gökyüzünde süzülen balonlarla doluydu ve etrafta çiçekler, küçük hayvanlar ve neşeli bir atmosfer vardı. Bella büyülenmiş bir şekilde etrafa bakarken balonunun üzerinde duran kuş Rio ile tanıştı. Bella ve Rio, kasabanın en büyük ve en parlak balonu olan gökkuşağı balonunun renklerini kaybettiğini öğrendiler. Kasaba halkı üzgündü ve renk damlacıkları etrafa saçılmıştı. Bella kararlı bir şekilde "Renkleri bulup geri getireceğim" dedi. Rio kanadıyla yerde parlayan renk izlerini göstererek ona rehberlik etmeye başladı. Bella ve Rio rengarenk bir nehir kıyısına vardılar. Burada sihirli baloncuklar melodiler söylüyordu ancak şarkıları eksikti. Bella haritasını çıkarıp eksik notaları aramaya başladı. Çiçeklerin arasına gizlenmiş notaları bulup tamamladıklarında nehir mavi ışıkla parladı ve mavi renk geri döndü. Bella balonlardan yapılmış rengarenk bir labirente ulaştı. Labirentin içi oldukça karmaşıktı ama Bella elindeki pusulayı kullanarak yolunu bulmaya çalıştı. Rio havada süzülerek ona doğru yolu gösterdi. Sonunda labirentten çıkmayı başardılar ve sarı renk geri döndü. Bella ve Rio mor ışıklarla parlayan büyülü bir gölete geldiler. Gölette yüzen sihirli balıklar vardı ama göletin rengi solgundu. Bella balıkların arasındaki gizli bir taşı keşfetti. Taşı yerine koyduğunda mor renk canlandı ve gölet ışıl ışıl oldu. Bella ve Rio bir tepeden uçan balonları izlerken rüzgarın savurduğu turuncu renkli balonlarla karşılaştılar. Rüzgar çok kuvvetliydi. Bella'nın saçları dalgalanıyordu. Rio havada kalmaya çalışırken uçan balonların izlerini buldu ve sonunda turuncu rengine döndü. Bella bir gece gökyüzündeki yıldızlardan dökülen mavi damlacıkları toplamak için bir ağ kullandı. Rio yıldızlar arasında uçup ona yardım etti. Gökkuşağı balonunun mavi rengi geri döndüğünde gökyüzü büyülü bir şekilde parladı. Bella ve Rio parlayan yeşil yapraklarla dolu bir ormana girdiler. Ormanda ağaçlar adeta canlı gibiydi. Bella büyük bir ağacın gövdesinde gizli bir düğme buldu.
Düğmeye bastığında yeşil renk kasabaya geri döndü. Bella topladığı tüm renkleri sihirli bir şişede sakladı. Rio ile birlikte bir sıcak hava balonuna binerek gökkuşağı balonuna doğru yola çıktılar. Yolculuk sırasında gökyüzünde bulutların arasında süzülerek maceralarını tamamladılar. Kasaba halkı gökkuşağı balonunun tüm renklerini geri kazandığını görünce büyük bir kutlama yaptı. Balonlar gökyüzünde uçuştu, konfeti yağmuru başladı. Bella kasabanın ortasında durup gülümserken Rio onun omzuna kondu. Kasaba halkı hep bir ağızdan "Teşekkürler Bella ve Rio" diye bağırdı. Renkli kanalımıza siz de katılın, yeni maceralara birlikte çıkalım. Abone olun, beğenin ve belki bir sonraki videoda sizin hikayenize yer veririz. Sürpriz ödüller kazanmak için abone olmayı unutmayın.